Arkadaşlar merhaba. Bugün 30 Kasım Cumartesi, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Cuma günü en fazla para girişi olan hisse senetlerini sizlerle paylaşacağım. Cuma günü BIST 100'de işlem hacmi 113,5 milyar TL oldu arkadaşlar. Ve endeks günü %0,12 yükselişle 9652 puanda kapattı. 29 Kasım 2024 Cuma günü en çok para girişi olan hisse senedi Koç Holding oldu arkadaşlar. Koç Holding'de nette 707 milyon TL'lik para girişi vardı. Onu Ereğli Demir Çelik ikinci sırayla izledi. Ereğli Demir Çelik'te 616.9 milyon TL'lik net para girişi vardı. Üçüncü ise Akbank 342.6 milyon net para girişi vardı. Emlak Konut GYO 312.5 milyon net para girişi. Koza Altın'da 279,5 milyon net para girişi varmış. Türkiye İş Bankası 159 milyon TL. Kardemir D'de 132,5 milyon TL. Astor Enerji'de 117,5 milyon TL. Hacı Ömer Sabancı Holding 114.6 milyon TL ve Çimsa'da da 106 milyon TL net para girişi olmuş arkadaşlar. Evet, Cuma günü itibariyle en fazla para girişi olan hisseler bu şekildeydi. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.